Arkadaşlar, bugün FIFA oynuyoruz.
Hadi başlayalım.
Berat ve ben çok güzel para biriktirdik. Şimdi oynamaya devam edeceğiz.
Bas. Şimdi arkadaşlar oyuna başlıyoruz.
İlk önce Berat oynuyor. Diğer eli ben oynuyorum.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başladık. Başlıyor oyun.
Arkadaşlar çok oyuncumuz yok.
Beşiktaş'la Mbappe'nin takımı. Tabii ki de ben Beşiktaşlıyım.
Evet, Paris Saint Germain, Beşiktaş. Ben Fenerbahçeliyim ama telefon sahibi Berat olduğu için o bugün oynayacak.
Şimdi oyun başlıyor arkadaşlar.
Ben Fenerbahçeliyim. Berat.
Beşiktaşlı tabii ki de.
Evet. Benim adım da Muhammed Gurur.
Bayır yani. Benim adım da. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
Santramızı kullandık. Ve başladık.
Sus bir. <gasps> Yanlışlıkla arkadaşlar dışarı vurdum. Ayağım değdi pardon. Taç yani. Şimdi arkadaşlar koşuyoruz. Dur. Şimdi pasımı verdim arkadaşlar. Topu kaçırdık.
Topu çok güzel kurtardı. Çok güzel ara aktardı. Şimdi gidiyor.
Ve gol değil.
Vurdu dışarıya.
Abubakar. Meijer. Şimdi Meijer. Taç mı? Evet. İşte inanılmaz yani. Arkadaşlar yanlışlıkla topu götürdüm. Şimdi taç.
Arkadaşlar daha yeni yüklediğimiz için birazcık daha tuşları bilmiyoruz ama yakında çok güzel oynayacağız. PUBG videoları da gelecek. Ne isterseniz oynayabiliriz. Yani fikirlerinizi anlatın. Şimdi atak şansı son anda kurtardı Berat.
Şimdi
Şimdi ani atak şansı verdi pası. Paslaşarak gidiyor. Çok iyi. Kendi yarı sahalarından çıktılar. Ve
taç.
bunu güzel kullanman lazım. Hemen yanındaki adamı atabilirsin. Evet, kullandı.
Verdi pasını. Vurdu dışarıya. Çok hızlı vurdu. Ama güzel vurdu. Şimdi kaleci başlayacak. Arkadaşlar saat gecenin 8'i. Bakın size video çekiyoruz yani. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı. İnşallah kötü yorumlar yapmazsınız. Çünkü daha yeni yükledik oyunu. Bunu ben oynamıyorum. Ama güzeldi. Çok güzeldi. Kaleciyi kurtarıyor. Şöyle. Kaleci son anda uzandı aldı.
Ve düdük çaldı.
Ve ilk yarı bitti. Şimdi ikinci yarıya geçeceğiz. Şimdi ikinci yarıya başladı. Paris Saint-Germain şimdi santrasını kullandı. Maç başladı. Çok iyi geldiler bizim yarı sahamıza. Son anda kayarak müdahale. Topu çok ileriye gönderdi. Yetişebilir mi? Yetişebilir mi? Top kornere anta çıkıyor. Şimdi kaleci kale vuruşunu kullanacak.
Şimdi
Çok iyi paslaştılar. Şimdi kendi yarı sahalarından çıktılar. Bizim yarı sahamıza kadar geldiler. Son anda araya girdi savunma. Saldır. Alamadı topu. Gol atma şansı olabilir. Gol atarlar mı? Son anda bir müdahale ve şimdi arkadaşlar bu 0-0 ya, ben birazdan 5-0 yaparım.
he, çok yaparım.
Ben çok güzel oynuyorum arkadaşlar. Çok güzel paslaşıyorum.
Arkadaşlar yalan ediyor. Oynamayı bilmiyordu.
Ve oyuncu değişikliği olacak karşı takımda. Şimdi pasını aktardı. Güzel. Çok iyi. Pasını aktardı. Mükemmel. Tekrar pasını aktardı. Vuruş. İsabetsiz kalecinin üzerine. Şimdi topu kurtarır mı? Top kurtarır mı? Şu anda internet birazcık sıkıntılı. Vurdu. Bence pas atsaydın orada.
Şimdi atak başlattılar. Kendi yarı sahalarından çıktılar ve izin koymadık, tekrar aldılar. Şimdi gidiyorlar. Pasını aktardı. Dışarı mı? Top ayağından açtı ve kurtardı topu. Pasını aktardı ama savunma araya girdi. Ve son düdük çaldı. 0-0 maç sonucu.
Maç bitti arkadaşlar.
Şimdi bende sıra arkadaşlar. Şimdi ben oynayacağım. Arkadaşlar şimdi şu kutumuzu açalım da.
Kutu değil o, paket.
İşte paket her neyse.
Arkadaşlar öğrenemedi hala.
Arkadaşlar Mert Günok'u alacağız ve Arda Güler'i alacağız.
Mert Günok tabii ki de Beşiktaş'ın kalecisi. Arda Güler de Fenerbahçe'nin
Evet, Arda Güler de Fenerbahçe'nin genç oyuncusu.
genç bir genç değil ki.
18 yaşında da.
18. Şimdi Fener'le
Şimdi maçımız başlayacak. Chelsea.
Chelsea'nin takımı.
Ter Stegen kalecileri vay.
Oh my god.
Biz biraz güçsüzük ama yeneriz. Hadi maça başlıyoruz. Şimdi santralarını kullandılar. Baskı yaptık. Gidiyoruz. Bizim yarı sahamıza kadar geldiler. Verdim. Ah, topu kaptırdım. Topu kaptırdım. Koş. Koş. Koş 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 koş. Hayır. Hayır. İnternet çok kötü gidiyor. Çok kötü gidiyor. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. İnternet çok kötü. İnternet çok kötü.
Ne diyorsun Muhammed?
Koşmam lazım. İnternet çekmiyor bu arada. Tekrardan diyor. Ah, şuradan al. Al.
Top Arda'da. Şimdi Arda koşuyor. Arda'dan Valencia'ya. Valencia koşuyor. Valencia. Şimdi Arda'dan Ferdi'ye, Ferdi.
Hayır. Tüh.
Ve top dışarıda. Taç.
Top taca gitti. Şöyle tutayım da adamı.
Şimdi Ferdi topu alacak gibi.
Hop.
Ferdi. Şimdi top Ferdi'de, Ferdi. Ferdi koşuyor.
Ferdi ortasına.
Ferdi pasını verdi Valencia'ya. Valencia. Valencia vuruyor. Top dışarıda.
Arkadaşlar internet çok kötü gidiyor.
İnanılmaz yani.
Şimdi maç başladı arkadaşlar. Ferdi topu alacak gibi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar hadi onu kapamadım ya.
Top.
Şimdi. Arkadaşlar yakın zamanda telefonumuzu değiştirmeyi düşünüyoruz. Tabii sizin abonelerinize bağlı. Yakında çok büyük bir aile olacağız. Tıpkı diğer YouTuber'lar gibi. Şimdi pasını aktardı.
Arkadaşlar zaten biz aileyiz.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Şut. Ferdi vuruyor.
Verdi. Verdi. Son anda kaleci.
Ferdi atamadı.
Korner. Allah, top kaptırdık.
Topu katıldılar. Taç mı? Değil.
Aldım mı?
Taç. Şimdi Ferdi taçını kullanıyor ve top onlarla.
Rakipte top. Aldım mı? Alamadım.
Ferdi koşuyor, anla çalışıyor, Ferdi alamadı.
Aldı. Faul mü? Devre arasıymış.
İkinci yara.
Arkadaşlar bana çok zor Chelsea geldi yani. Adamlarda çok güzel oyuncular var. Şimdi ben başladım maça. Şimdi bir gol gelecek. Verdi. Ah, top kaptırdık. Oh. Al.
0-0 arkadaşlar.
Al. Al şunu ya. Al ya al. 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 Al.
Arkadaşlar Fenerler iyi oynamıyor.
Al. Al.
Çünkü 4-2 Beşiktaş
Arkadaşlar
koydu Fener'e.
o maç çok kötü geçti. O maç çok kötü geçti.
Bizim bir tane arkadaş sağ olsun Altay'ı markete pazara yolladı. Sonradan oradan gol girdi. Fenerler sadece
Şimdi biz ilerleyen zamanlar dersine sokacağız.
Fenerler sadece penaltıda gol atabildiler. Biz penaltı kullanmadan gol attık arkadaşlar. 4-2 yolladık onları pazara.
Şimdi iki kişinin arasına mükemmel sıyrıldı. Pasını mükemmel aktardı. Ama gidemedi. Hadi hadi al al al. Alamıyoruz. Arkadaşlar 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 ya. Kaleci kaleci kaleci.
Altay zıkkımı tuttu.
Hayır. Hayır, atacaklar. Oh, son anda aldım. Koş, koş, koş. Hop.
Top onlarda.
Pulisic. Pulisic koşuyor. Pulisic.
<gasps> Oh my God.
Pulisic aldı. Pulisic. Hop. Koş koş koş. Taca çıkmasın. Taç. Arkadaşlar 86. dakika. Adamlar bize gol atacak gibi duruyor ama hadi neyse. Hop. Arkadaşlar çok zor.
Hadi atarız.
Arkadaşlar son anda taça ve maç bitiyor.
Atamadılar. Fener atamadı. Maç bitmedi arkadaşlar. Taç.
Bitecek şimdi maç. 90 artı 1'deyiz. Ve bitti maç. 0-0.
Fener de yenemedi. Beşiktaş da yenemedi.
0-0 kaldık ama diğer
Arkadaşlar görüşürüz.
arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.